Hepinize merhaba arkadaşlar, beraber Roblox arkadaşlar efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan efsane bir arkadaşlar saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Daha demin oyuna girdim, internet attım. Ee, ondan önceki oyuna girdim, internet attı. Gözünü seveyim abi, ne güzel arkadaşlar ebeleri trollüyordum yani. Vallahi arkadaşlar sinir krizi geçirirsem gerçekten kusura bakmayın. Ve arkadaşlar daha da fazla bu tarz böyle saklambaç oyunları istiyorsanız aşağıdan diye beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. Harbiden deli bir like patlaması bekliyorum abi saklambaç için ve çok hızlı konuştum, kendime gaza geldim şimdi. Ee, bu arada Ee, yeni kablo aldım. Ee, kabloyu arkadaşlar takmaya üşendim. Ebe oğlum bak Sami bak gözünü seveyim. Al bak parayı bıraktım buraya beni bak. Anladığımız bak arkana şöyle kimse görmez çaktırmadan. Bak paraları bıraktım, PayPal'dan falan attım bir gözünü seveyim beni yakalama arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, saklambaç prosuyuz abi. Para veriyoruz. Ee, biz yakalamıyor <laughs> bizi yakalamıyorlar. Sinirim bozuldu arkadaşlar. Vallahi gözünü seveyim ben böyle bir şey görmedim. Bu arada şu tepeye çıkacağım. Ama e, şöyle bir olay var. E, hangi ebeyi görsem göreyim ilk buna tıklıyor. Evet oraya tıklamıyor zaten ebe orada. Şimdi şuradan e, bir tepeye ışınlanalım. Daha sonrasında diğer mekana doğru gideceğiz abim. Hop hadi bakayım. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet aga bu arada arkadaşlar oyundaki agalara da buradan selam yolluyorum. Bu arada abi şu aşağı şöyle bir para atarsam e, paranın e, belki kokusuna gidip bizi bulam <laughs> bulamayabilir. Evet bu da böyle kötü bir espriydi. Şimdi iki tane A F K var. E, A F K'ları Sami öldü. E, beş saniye sonra çıkıyor. O değil de şu e, yan tarafa yan tarafa mı gitseydik acaba ya? Bütün paraları da aldı gerçi. Neyse abi bir dakika şurada bekleyin, belki bizi görmez abim. Sami ikisini de tek attı. Vallahi uyuz oldum. Sami oğlum aşağıya atla. Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme. Aşağıya atla aşağıya. Boş ver suyu. Aynen aynen. Adam olacaksın lan. Allah paraları. Sami. Sami. Noob Sami. Sa <laughs> Uyuz oldum ya. Bu arada arkadaşlar ben böyle saklambaç falan ebe olduğumda arkadaşlar bana böyle noob falan filan diyorlardı. Vallahi uyuz oluyordum. Ee, ve ben de arkadaşlar şu anda başkasına diyorum. Bu arada chatte sanırsam geciktirme var, böyle yazıyorum. Ee, chatte böyle e, mesajlar gecikmeli gidiyor yani. Noob. Noob Sami. Noob Sami. <laughs> Uyuz oldum ya. Abi o değil de inşallah buraya gelmesini arkadaşlar bilmiyordur. Çünkü eğer buradan aşağıya atlarsak o buraya gelecek ve her türlü bizi yakalayacak. Çok hızlı çünkü arkadaşlar ebeler. Ve e, üç dakika var abi daha. İnşallah buraya gelmez. Vallahi Sami gelme buraya. Sami oğlum gelirsen gelirsen vallahi aşağıya atarım seni. O değil de gelmiyor galiba. O değil de şu an A F K. Vallahi A F K aldı. Yanına gitsem mi abi, ne diyorsunuz? Hop bir dakika. Vallahi arkadaşlar şu anda yanına... Aa kıpırdadı, uyuz oldum. Vallahi arkadaşlar şu anda yanına gitmek istiyorum ama bu arada özel yeteneklerimiz var buradan. Ice Bear var arkadaşlar, ebe olduğumuzda bunu kullanabiliyoruz. Bu yapıştırıcı vesaire böyle özellikleri var yani. Ayrıca burada böyle e, Make It Rain var arkadaşlar. Böyle para yağdırıyoruz. Burada ayrıca Make It Ticks de var. Ve e, Freestyle var. Aslında Aa, freestyle mi alsak aslında? Var ya freestyle çok güzel olur ya. En iyi pet zaten aynen. Biz de abi oyundaki arkadaşlar her şeye hemen hemen sahibiz. Şu sadece freestyle'ı çok merak ediyorum. Freestyle bayağı efsane videolarda arkadaşlar. yüz on beş C R yaptığımızdan freestyle'ı alacağız yani. Oğlum Sami. Sami adam olacaksın lan. Ahmet Aga dolabıysa tokat. <laughs> Uyuz oğluma bir tokatlamasınlar beni ya. Bir tokatlamasınlar oğlum, gözünü seveyim. Bak Taha aşağı. Taha. Aa. Taha oğlum. Bittin sen. Taha oğlum bittin sen. Vallahi bittin sen Taha. Beni aşağıya attın. Beni aşağıya attın, beni yok etti. Vallahi beni yok etti. Nasıl öldüğümü bile anlamadım. Bak bir an kurtuldum zannettim. Havada takılı kaldım, sonra beş yüz parçaya böldüm, senin suçun Taha. İnşallah ayağın kayar aşağıya düşersin benim gibi. İnşallah rüzgar eser. Aga pardon, aga pardon. <laughs> İnşallah rüzgar eser. Ee, aşağıya böyle düşersin, sonra da seni ham yapar evim. Vallahi uyuz oldum sana. Taha oğlum bitti sen. <laughs> Taha bak el sallayamıyor. Taha oğlum var ya bittin sen Taha. Taha seni aşağıya atacağım Taha. Var ya seni böyle bildiğin e, alacağım ve aşağıya fırlatacağım abi. Çok uyuz oldum. <laughs> Abi ya gözünü seveyim vallahi troll ya. Bakalım abi. Eben abi. A, Sami. Sami. E, suya gir. Suya gir abi. Suya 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 suya. Abi Sami de gözünü seveyim oynamayı bilmiyor ya. Gittik dandik ebe olduk ya. Sami yetmiş üç yedi yetmiş üç sıfır altı ne abi? Telefon numarasını yazmış sanki. Vallahi Sami'nin ismine de uyuz oldum hayretten. Sami o değil de vallahi Taha'yı yakala Sami ya. Vallahi yakala abi. Gel nereye saklanacağımızı konuşalım diye. Özür dilerim aga diyor Taha. <laughs> Var ya arkadaşlar şey dedim ya şimdi onu böyle öldüreceğim falan filan hani aşağıya atacağım dedim ya. Kesin abi e, şu anda arkadaşlar bunu böyle bir e, korku bastım. Ama e, tamam bir dakika. Tamam. Tamam tamam bir şey yapmayacağım. Abi yavaş yavaş arkadaşlar şey yapıyoruz. E, ben tek saklanırım. E, ben proyum. Ben <laughs> ben Arkadaşlar bu arada da bir ara ben saklambaç oynuyordum. Ee, bir tane arkadaş aga geldim. Dedim aga hani bir yer falan filan bulalım demiştim arkadaşlar. Bana şey yazdı abim. Ben ben proyum, ben tek <laughs> ben tek saklanırım yazdı. O da bu aklıma geldi. Ben de ben tek saklanırım ben. <laughs> Abi kendi uyuz oldum şu anda ya. Bu arada arkadaşlar e, harbiden saklambaç harbiden çok özlemişim. Uzun zamandır atmıyordum arkadaşlar. Ben de siz de arkadaşlar saklambaç istiyorsanız harbiden like'ları abone olmayı unutmayın. Bu arada abi saklambacın yapımcıları aslında şöyle birkaç update getirse abi efsane olur ya. Hani kendim bildim bile hep abi aynı arkadaşlar. Hep aynı yani. Aa, ay yine Sami seçildi. Şansa bak.
Şansa bak. Söylemem. Söylemeyeceğim oğlum, söylemeyeceğim. Abi Sami bak paraları atıyorum. Beni yakalamıyorsun, tamam mı? Çaktırmadın abi. Şöyle. Ee, nereye saklansak acaba? Bir dakika şimdi abi çok fena bir mekan. Barbeküye mi çıktı? Hiç gitmedim aslında barbeküye ya. Barbeküye nereden gidiyorlar abi? Abi vallahi barbeküye gitmek istiyorum. Barbekü nasıl gideceğiz? Barbeküye gitmek istiyorum abi. Bir dakika şuradan mı zıplıyorlar acaba? Yok buradan değil abi, buradan değil. Buradan değil abi. Bu arada arkadaşlar chat harbiden baya bir geç şey oluyor yani. Barbekü acaba şu içten ışınlanmalı mı ya? Vallahi arkadaşlar barbekü hiç gitmedim buraya ya. Hep arkadaşlar şu ormanlara kaçıyordum. Eee... Aga para vereyim biraz kendine geldi. <laughs> Bende var oğlum. Ben ben para osuruyorum bak. Şuradan bir şöyle mi zıplayacağız? Aha. Aynen böyle. Şuradaki C R'leri alayım. Hop. Beleş C R. Kolay gelsin. Şöyle şuradan. Çaktırmadan şöyle. Bak şimdi abi. Hop. Abi bir aşağıya atabilir, aşağıya atabilir miyim? Hop şöyle para attım. Belki ayağa takılır aşağı düşer. Abi aşağıya atabilir miyim? Abi aşağıya, aşağıya, aşağıya. <laughs> Uyuz oldum ya. Aşağı atmak istiyorum abi şu anda. Abi uyuz oldum. Yok, tam şu köşeye geçeceğim abi bir dakika. Tam şu köşeye. Hop şöyle. Hadi gel, hadi gel. Aşağıya atmaca. <laughs> Aşağıya atmaca hadi gel. Hop hop. Abi uyuz oldum. Şu bir dakika şu sana T R sana aşağı, aşağıya atabilir miyiz abi? Şu anda arkadaşlar bütün böyle kötülüklerim e, şey oldu abi. Şu anda arkadaşlar herkes aşağı atmak istiyorum. Bayağı. <laughs> Aga köşede dur bak. Aga köşede dur bak. Dur şu T R sanı şöyle bir aşağı itekleyebilir miyiz abi? Şu T R sanı. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Abi bu yüz oldu. Herkes birbirini aşağı atmaya çalışıyor. Şöyle bir para atıp abi bir şey yapabilir miyiz? Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Bir dakika tam şurada duracağım abi. Hop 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 tak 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 tak. Hop abi <laughs> aşağıya düştü. <laughs> Uyuz oldum ya. Oğlum David sen ne yapıyorsun burada? David de arkadaş oraya saklanmış. E, hayatta kalacağını düşünüyor herhalde. Bu arada ebe nerede abi? Ebe hiç bakmadık abi. Birbirimize arkadaş aşağıya atmaya falan filan çalışıyoruz. E, ebeyi hiç şey yapmadık abi. Görmedik vallahi ebeyi. Aha vallahi aşağıya düştü. Ebe yakala, ebe yakala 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 yakalarsın. Lan yakalasana göz. Git koş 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 kaçıyor. Lan ebe ne yapıyorsun? Abi ebe yakalamıyor. Ha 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 ha. Abi yakala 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 yakala. Hadi ebe yakalarsın. Yakala abi yakala abi. Yakala. Dur şu abi Sami'yi çaktırmadan şöyle bir aşağı yatabilir miyim abi? Sami'ye bak, bak çaktırmadan bana geliyor bak çakal. Teresan. Seni bir aşağı itekleyebilir miyim? Şöyle. Abi uyuz oldum. Abi hadi. Abi. Yok abi işlemiyor artık başka. Bu arada arkadaşlar aga Allah sen. <laughs> Noob.
Abi biz proyuz abi biz. E, aa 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 ne aa. Aa. Aa güzel. Gaza geldim. Ebe nerede? Aa ebe. Aa bir dakika. Abi ebe buraya gelebilir şu anda yalnız ha. Abi ebe şu anda buraya gelebilir. O yüzden yavaş yavaş şöyle ben bir aşağıda hazır bekleyeyim. Eğer ebe tepeye geldiği anda uçmamız lazım. Çünkü ilk Melisa ölecek tahminimce. Ee, bize böyle bir iki saniye zaman kazandıracak. Ee, arkadan agalar agalardan ikişer saniye kazansa <laughs> ben hayatta kalırım. <laughs> Vallahi harbi kötüyüm bu arada ya. Harbi caniyiz bu arada. Şimdi abi ebe herhalde yok ortalıkta. Tamam güzel. Ebe nerede abi peki şu anda? Aa, ebe aşağı. Aa, ebe G G bulamadı herhalde olayı. Bak şimdi şey yapacağım. Şuradan tekrardan geri gideceğim abi. Şuradan tekrardan şöyle. Hop hadi bakayım. Ebe. Ebe yiyorsa tepeye gel. Ebe yiyorsa tepeye bak, para atıyorum aşağıya. Bak paranın kokusuna gel. Para, bak nasıl aşağıya atıyor bak. <laughs> Kendisi düştü. Aa, Sami oğlum böyle. Ee, böyle düşersin. Böyle düşersin abi bak almayacağım seni bak şimdi buraya bak şimdi abi şöyle. Tam şurada duracağım abi. E, atlarsa arkadaşlar şöyle şöyle zıplayacağım. Şöyle zıplayacağım abi. Nerede şu anda? Geliyor mu? Geliyor galiba. Ay bir dakika. Bak aynen tam şu köşede. Abi, aa! Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok abi. Ebe nerede? Ebe ortalıkta yok ki zaten abi. Vallahi ebe yok. Aa, ebe ormanın içinde geziniyor, bizi arıyor. Abi ebe tam noob bu arada ya. Vallahi ebe arkadaşlar tam noob bu arada ya. Ebe oğlum yiyorsa yakala lan. Ebe oğlum yiyorsa yakala. Hop hadi bakayım. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. üç iki bir. Abi var ya bir an. Abi bir an öldüm zannettim. Yemin ediyorum bir an öldüm zannettim. Neyse arkadaşlar o zaman açtım diyoruz sonuna gelin. Daha fazla akşamlar böyle saklambaç oyunları istiyoruz açtım diyor beğenmeyi. Kanalımızda arkadaşlar abone değilsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini unutmayın arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle unutmayın ve hoşçakalın.